Evet arkadaşlar, Bülent Konsolda kanalına hoş geldiniz. Hikayemize devam ediyoruz. Adaya geldik. Adanın bu kısmından kardeşini kurtarmaya gideceğiz.
Bak, Levin teknesi. Ona yetişmemiz gerekiyor.
Lev'in ilk teknesini bulduk.
Lev nereye gidiyor?
Böyle atlamaya karar verdi.
Liderimizi annemizin olduğu yere.
Ne kadar uzak?
Adanın diğer ucunda.
Ablasına kızdığı için ablasını
Aman be. Peki ya sizinkiler?
annesinin yanına gidiyor.
Arkadan sıvışırız.
Ama annesi de kötü olduğu için ablası da onu öldüreceğini söylüyor.
Bizi görmezler.
Çünkü başını kazıtmış.
Kurtların burada saldıracağına emin misin?
Bakalım ne olacak.
Evet, arkadaşım öyle söyledi. Fırtına esnasında saldıracaklar.
Tekrardan hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar.
Isaac fikrini değiştirmezse.
Lideriniz Isaac. O ne istiyor?
Savaşa son vermeyi.
Ama hangi bedenle?
Şu noktada hiç fark etmez.
Yukarıda.
Tırmanabiliyor musun?
En hızlı yol bu.
Evet, yavaş tırmanıyoruz çünkü biliyorsunuz kolunu kesmek zorunda kaldık ve şu anda hikayemiz onunla beraber devam ediyor. Tabii ki hikayeyi anlayabilmek ve sindirebilmek için yavaş yavaş oyunumuza devam ediyoruz. Bu arada buralarda malzemeler olabilir.
Ebe!
Malzeme topluyorum. Ne olur ne olmaz.
Bir dakika. Bir dakika bekle. Bizim için bırakmışlar ki seni güzel. Şunu da alalım. Bunu da aldık. Bu arada neler var neler yok bir bakalım. Sağlık malzemeleri üretebiliriz. Bomba işimize yarar. Devam edelim. Aha.
Ah, siktir.
Tanıyor musun?
Daha önce görmüştüm.
Elimizde bombayla gezmeyelim bir dakika. Ha.
Üzgünüm.
Tuğlayla gezelim.
Arkadaşların için.
Olan olmuş.
Bir dakika, bir not bırakmışlar üstüne. Pazar saat 5'te Scott'la beraber gece 3'te yanına doğu kıyısına çıktık. Doğrudan bir denizci karşılaşma etrafı yüksek bir yer arıyorlar. Yapıların en toplaşlar güney tarafında.
Evet, demiş. Adana merkezindeki eski bir binada gece karanlığın çökmesini bekliyoruz. Scarlar henüz bölgede inşaat faaliyetine girişmemiş. Buluşmamız için harika bir yer olabilir.
Abby, bize neden yardım ediyorsun?
Demiş tabii ki. Varamamışlar.
Lev de aynı şeyi sormuştu.
Aşk olsun, niye yardım etmeyeyim ya?
Sanırım bunu hak etmiyorsunuz. Ama bir de mecburdum.
Şunu alayım bir dakika kardeş.
Mecburdum.
Geçmişimiz kirli olduğu için size yardım ediyoruz ki şey olsun.
Vay be.
Biraz rahatlayalım ruhi olarak.
Köyünüz bu mu?
Hayır, orası Haven. Bizimki daha içeride. Oyalanma.
Aa, köy güzelmiş ama.
Seni görebilirler.
Aynen.
Olamaz.
O da ne?
Ne oldu?
Uyarı sinyalimiz. Sizinkiler geldi. Adanın tamamı teyakkuzda.
Hayda.
Acele edelim.
Sikeceğim be Isaac.
Biz geldik, adanın tamamını
Pamukların oradan geçeceğiz. Beni takip et.
Burada kaç insan yaşıyor?
Yaklaşık 1000 kadar.
alarma geçirdiler.
Peki kaçı asker?
Yarımı silah eğitimi aldı.
Bizimkiler geldiğinde diğer yarımız ne yapacak?
Kimileri saklanacak. Çoğu da savaşacak. Tamam.
Hadi abi gidelim bulalım şu kardeşini. Evleri de gezmek istemiyorum. Malzeme vardır biliyorum ama bir an önce
Herkes nerede?
Savaşıyor.
şunun kardeşini bulalım. Çatışma çıkmış, bizim için iyi oldu. Biraz köy boş.
Işığı fırtınada rehberimiz olsun.
Olsun olsun. Hadi sen devam et.
Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara.
O neydi?
Babamın söylediği bir şey.
Hadi ablacığım gidelim biz hadi.
Buraya tırmanmalıyız.
Aa dur, şuradan mı gideceğiz? Tamam evi tamam. Ne ettin? Abi bu malzemeleri alınca korkuyorum ben ya. Savaş hazırdılar. Kesin.
Onları sığınağa götürün. Hadi!
Bu kötü oldu.
Oradan nasıl çıkacağız?
Kapı kilitlidir. Kereste binası. Sağdaki meşaleli büyük bina.
Oradan çıkabilir miyiz?
Evet, oradan geçebiliriz.
Harika. Gel hadi.
Ebi, solumuzda.
Çocuklarımızı kötülükten korusun. Zihnini boşalt. Bizi uzun bir gece bekliyor. Unutma. Sadece zayıfken gerçek gücümüzü bulabiliriz. Hazır değilim. Akrabaların ve memleketin için mi? Olacak. Zamanı geldiğinde.
Solunda Kızıl Kulesi var.
Köyümüzde kurt var. Kampı koruyun. Kereste fabrikasına. Bunu ödeyeceksin yara.
Oğlum şimdi yandık. Harbi yandık yani.
İşini bitirdim.
Lan dur. Var mı başka? Dur. Şurada mermi gördüm sanki abi. Mermi için hiç ölürüm. Biliyorsun. Heh. Büyük kereste binası burası değil miydi? Dur. Birisi var gene.
Yara, aşağıdan.
Peki. Sanırım iyiyiz.
Ah, deliceydi.
Yaklaşıyoruz. Yukarıdan.
İyi misin? Yok artık.
Elçi bizi korusun.
Yara, gitmemiz gerek.
Ne oldu?
Isaac, ne yapıyorsun?
Yere yat.
Bu bir hediye. Artık bizim bölgemizdeler. Hak ettiklerini verelim onlara. Elçinin sevgisiyle bu zorluğu da aşacağız.
Evet evet, açacaksınız kesin.
Ucuz yırttık.
Şimdi nereye?
İlerideki kulübeden geçebiliriz.
Yara, Tomruk deposundayken çocukları nereye götürüyorlardı?
Her yerde sığınaklar var. İşler kötüleşirse onlara da yerleştirebilir.
Güzel.
Bugüne geleceğini biliyorum.
Yara gel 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 gel. Sen önden git. Abi adamların evi de güzel, tam yazlık ha. Malzemeler de dikkatimi çekiyor.
Bir bakayım bakayım ne yapabilirim. Buna baktığımda şeyde iyiymiş ha. Şarjör kapasitesi olarak dürbün şu seri atma nasıl acaba ya? Dürbün daha iyi hoşuma gidiyor. Aslında silah sayısını da düşündüğümüzde seri atış o kadar önemli değil diye düşünüyorum ama şu dürbün takalım ya. Dürbün bütün oyunlar hep hoşuma giden şey. Uzaktan en azından bir şeyler yapabiliriz. Evet dostlar, Levi'yi kurtarmak için sanırım hazırız. Hikayemiz devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.